Arkadaşlar şu anda Roblox'un Lumber Tycoon üstüne uçuyoruz arkadaşlar. Bu arada bir tünel var. Evet, burada arkadaşlar kayalar var. Bunlar bilmiyorum, bir işe yarıyorsa söyleyin de ben şu anda Roblox'un üstünde uçuyorum arkadaşlar. Bu nasıl yaptığımı tam olarak ben de bilmiyorum. Normal sonuca girerken böyle oldu. Dur bakayım lan, spor kurtarayım bak bir dakika. O siyah ağaç var mı şunlarda? Hazır gelmişken orada bakayım. Evet, bu tarafta yok arkadaşlar. Bakayım şöyle bir. Ha bak bak oraya bak sen. Buradan arkadaşlar kayalar gelip buraya düşüyor, yolu kapatıyor arkadaşlar. <laughs> Onu çözdük bak şimdi. Başka var mı şöyle güzel bir şey? Şöyle bakıyorum da siyah ağaç falan varsa eğer. Burada birisi var. Hocam merhaba. Adam başa yükledi lan. Bu arkadaşlar bu hile falan değil. Nasıl oldu yani Roblox basarken Roblox'un en üstündeydim. Yön tuşlara bastım. Böyle hareket etmeye başladı. Serbest kamera şeklinde. Dur lan şeye gidelim. Dur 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 dur. Green Box'a gidelim mi? Dur bakayım. Şuradan arkadaşlar. Şuradan bir giriş yapalım. Bak şimdi olaya gelsin. Buradan geçmek için arkadaşlar uzun bir tahtaya ihtiyacınız var. Doğru. Ve oradan geçmek için bir tabi öyle bir tahtaya ihtiyacınız var. Değil mi? Aynen. Dur bakayım. Bak karşıya geçtiniz. Sonra buraya geçeceksiniz. Bak. 1, 2, 3. Aa başladı arkadaşlar. Orayı göremedik. Neyse. Hemen biraz da videoya bir gireyim.